Kate, sen buralarda ne arıyorsun? İlk intiba önemli lütfen. Hadi bakalım. Ah, sen ağzında bir orman taşıyorsun. Problem değil, biz <laughs> sadece dalga geçiyordum. Ama wow! Ah tanrım! Ew! Şimdi de kafa mı? Hayır. Selam. Ha? Benim yerim. Aa, beni bu hale kim getirdi? Ah, oh! Evet, sarışın yaptı. Sen cezalısın. Ama. Berbat kokulu sıra senin. Oo. Sadece şu örümcek ağları da ne? Çok sık nefes alma. Ve şimdi test. Şimdi günümüz daha fazla kötü devam etmesin. Umarım formülleri öğrenmişsinizdir. Ring ring. Kalemler yere. Şimdi gerçekler ortaya çıksın. Sonuç vakti. Kağıtları alayım kızlar. Haha. Sersemledik. Annem gelmiş. A alacağına inanalım mı? Bayan D. Eminim harika bir sonuçla sınıftan ayrılacaksın. Ah! Oh, seni takipteyim. Sınıf çok sakin ve her şey çok sıkıcı. Sonuç çikolatadan bir ısırık. Bir şey yok. Seni izliyorum. Ah, bu çok yakındı. Ah! Ve fırsat bu fırsat senin en sevdiğin. Öğretmeninse nefret ettiği. Neden? Uzayan harika şeyler. Nom nom nom. Tanrım! Sakın öğretmenini kızdırmaya kalkma. Katie, acil bir plan bulmalısın. Test yığını ve bunlar bitmeden hiçbir yere kıpırdayamazsın. Ne? Bye. Ne haber Tony? Okulun en havalı çocuğu mu? Neler oluyor burada? Bu senin dolabın mı? Ah hayır. Lay lay lay. Süpersin anneciğim. Ne? Ah tanrım. Ah, Bayan Dean'in en kötü kabusu. Şuraya bir dinamit mi atsak acaba? Bekle, ne? Boom! Tony, bu da ne anlama geliyor? Ah, Donovan? Belki de bu deneyim bana hayatın farklı bir yüzünü gösterir. Ah, kim bilir.
Aa. Gel buraya bebeğim. Tony, bu hafta üçüncü oluyor. Tanrım. Mary, pizzam. Onu alacağım. Hayır. Ama o bu işlerde mimlenmiş bile. Seni serseri, şuna bak. Am nam nam nam. Hey bayım, bırak şunu. Yuhuu. Pizza. Aa. Ah Katie. Gel bana aşkım, benim biricik tatlı Tony'm. Tabii ki böyle söylemedi ve söyleyemez. Gül aşkım. Ahem, Tony. Ah, bye. Harika zamanlama anne. Her şey senin için. Her neyse. Bana ver. Ah, bir daha asla. Şimdilik bye. Neyse ki peşini bıraktı. Bu da ne yahu? Ben hallederim bayan. Sen Kate'i görebilmek için tesisatçı kılığına mı girdin? Üstelik utanmadan bıyık da takmış, inanmıyorum. Neden bu iş bana patlıyor? Ara beni mi? İmza seni çok seven tesisatçı. Tesisatçı, ah lütfen. Açım. Problem yok. Annen her zaman yanında. Bakalım bugünün menüsünde neler var? Fena değil, hiç fena değil. Burger benim enerjimi yükseltiyor. <laughs> Ah evet. Başka bir şey? Tanrım, kalbim eridi. Bunların hepsi gerçek. Ultra inanılmaz. Bir anne bebeğinin gülmesini her zaman ister. İşte gerçek aşk budur. Hayır. Ring. Alarma basıldı. Burası da ne böyle? Bu bir meydan okuma. Hayır. Başladın, devam edeceksin. El yok, ayak yok. Muhahaha. Kaybettin. Ah! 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 Bebeğim. Ve hepsi bir rüyaydı. Bayan D. Alarm. Aa! Test isteyen. Hadi geç bakalım. Neden? Selam güzellikler. <laughs> Saç spreyinin içinde ne var? Kate! Bayan D. Aa! Bayan Donovan. İyi misiniz? Bu neye benzemiş? Chat arıyor. Aa! Tanrım, al bakalım. Kuralları hatırlatmanın vakti geldi.
Makyaja müsaade yok. Bunu nasıl da öğretmeninden gizli yapamadın? Şimdi başlayın. Peki chatle nasıl görüşeceksin? Hayır! Hayır! Ah balım, bak. Tanrım, anne bu işi halleder. Sonraki gün. Anne Bayan Dean'in güzelliğine biraz katkıda bulunmuş. Dans! Oo, oo. Kim Dan'ın böyle dans edebileceğini düşünürdü ki? Selam. Wow! Neler oluyor? Önce bir kıyafeti ölçebilir miyim? Hı hı. Çok kısa. Ne? Muhteşem aslında. Ah tanrım. Ah nasıl? Ne? Sadece Kate bu elbiseyi almak istiyor. Eğer annen okul müdürüyse hiçbir şey imkansız değildir. Tadam! Kate, bu inanılmaz görünüyor. Harika. Elbette istediğine kavuşacaksın bebeğim. Peki ben nasıl içeri girebilirim? Ne? Endişelenmeyin. Trink para. Teşekkürler. Ha? Nereye gittiği hakkında bir fikrim yok. Tek söyleyebileceğim para. Ah tamam. Evet. Aa, sınıf biraz fazla mı sakin görünüyor ne? Herkes çalışmış sanırım. Bayan D, bugün test günü, yani sizin gününüz. Çok mutlu görünüyorsunuz. Kopya mı? Sen? Başka deneyen var mı? Hı hı. Sadece hareket ettir. Sakince nefes al. O kopyanın sesini ve kokusunu 100 metre öteden alabilir. Çok yaklaştı. Sakın sakın nefes alma. Ah yüce tanrım. Bu hocayı başımıza neden getirdin ki? Bayan Donovan sınıfın kokusunu iliklerine kadar alıyor. Ha ha. Ah! Al bakalım şunları. Anne yine devreye girdi. Bayan Dean'in artık sınıfı gözlemlemeye vakti yok. Hey balım, kontrol et. İşte bunlar cevaplar. Anne nasıl olur gördün mü? Bu küçük oyunun tadını çıkartın kızlar. Mary, sana TikTok'tan gönderdiğim şeyi gördün mü? Sakız. Hayır, Bayan D ondan hiçbir şeye kaçmaz. Her şeyi görür. Ha? Ha! Komik olan ne? Tabii ki sınıfta telefonla oynamak söz konusu değil. Bebeğim.
Sen sanki çok şey gör... O da neydi? Çalışkan. Anne harikasın. Hey Mary, beni takip et. Ha? Bu da ne? Wow! Ne? Acil onu kurtarmalısın. Bayan D, tüm imkanları seferber ediyorum. Kim saniyenin saniyesinde bunu örebilir ki? Üzgünüm, istemeden oldu. Mary, lütfen uyan. O çok gençtir. Bu senin görevinde. Wow! Evet, başardık. Bayan D'yi kurtardık. Ama hala bir sürü ödeviniz var biliyorsunuz değil mi? Julie bu geceki etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Bingo gecesine hoş geldiniz. Kazanana sınırsız McDonald's. Ödüllerimize bir göz atalım. Tada! Aman tanrım, bu da ne? Bu tam bir burger dağı. Öyleyse millet başlayalım. Gönüllüler. Rina gelmek istiyor. Sen neden olmasın? Hadi sahneye gelin. Buyurun. Rina ödülü çok istiyor. Lütfen 23 ol, lütfen 23 olsun. Tamam. 24. 24 mü? Ah, Rina için ödül hayal oldu. Ah, bu berbat. Julie endişelenme diyor. Belki bir dahakine. Polis anne ile bir dahaki sefere yoktur. Julie kuralların kural olduğunu söylüyor. Ama tahmin et ne oluyor? Polis Gilmore'un kuralları. 24 yeni kazanan numara. Rina sen kazanansın. Sınırsız McDonald's. Tebrikler güzellik. Ve annene de teşekkür et. Zavallı Mark kazananın kendisi olduğunu düşünüyor. Onun için şanssız bir durum sanırım. Ha? Gerçek kazanan orada. Çiçekleri unutun. En azından bir tane kaldı. Ah adamım. Kahretsin. Ne kadar da zavallı ve tatlı bir ezik. Cupcake zamanı. Yarısı yenmiş cupcake zamanı. Anne, anne yardım et. Tracy günü kurtarmak için burada. Kek ısırığının gizemini çözmemiz gerek. Bazı şüphelileri topladık. Bak, bu kız ve erkek çocuklardan herhangi biri sana tanıdık geliyor mu? İşte buradalar. Ne tür bir canavar böyle bir şey yapar ki? Aa, korkutucu. Alex sert, dokunaklı bir adam. Ama Rina onu tanımıyor. Elsa şehir genelinde işlediği sinsi suçlarla tanınır. Ama bu Rina'ya bir şey çağrıştırmıyor. Yüzündeki o çizik tam anlamıyla sorun yaratıyor. Daha yakından bakalım. Aha! Bu %110 kek kreması. Bu bizim adamımız. Grubun en zoru kek hırsızı. Götürün onu memur T.
Ve süper yakaladım bebeğim. Rina, şehri kek yiyiciden nasıl kurtardığını bize anlat. Ah, hadi millet, Rina'ya pastasını ödüllendirecek kadar uzun süre izleyelim. Wow, inanılmaz. Bu bir ısırık mı? Kek canavarı tarafından mı? Aa! <laughs> Tekrar saldırmış. Bayan Amy fizik öğretmenimiz ve sınıf kapısından içeriye atıştırmalık girmesine izin vermiyor. Fizik dersi zaten yeterince korkutucu. Affedersin? Evet. O şekerle hiçbir yere gitmiyorsun. Ah hayır. Diğerlerinin üstüne koy. Rina, bunun olmasına izin veremezsin. Dur bakalım. Rina şekerlerini sorunsuzca bırakır. Diğerlerinin üstüne. Evet Bayan Amy. Hiç sorun değil. Rina'nın annesinin baş memur olduğu polis ofisindeyiz. Çok yüksek profilli bir dava üzerinde çalışıyor. Ayrıntıları açıklayamayız. Tracy telefondayken Rina öğretmenleri için suçluların fotoğrafını değiştiriyor. Anne, anne, aradığım kişi bu mu? İlk başta Trace o kadar emin değil. Ancak dava üzerinde çalışmaya devam etmeyi kabul ediyor. Evet, Rina'nın kötü planı işe yaradı. Şimdi tatlı yeme ve bilgisayarda oyun oynama zamanı. Hey, ders zamanı. Bayan Amy'nin ne olacağı hakkında hiçbir fikri yok. Bayan Gilmore güvenle arkasını dönüyor. Merhaba Madame May. Bu siz misiniz? Tutuklusun. Bizimle gel. Düş önüme. Kızlar, öğretmeniniz tutuklandı. Bu şeker kuralı çok saçmaydı. Ve artık bu kural da çöp. Yaşasın. Gidip ganimetlerimizi alalım. Tebrikler kızlar. Çok lezzetli bir öğleden sonra geçirin ve öğretmeninize bol şans. Bir şeker koması yolda. Çak bir beşlik. Aman tanrım, sohbet eden şu iki popüler tatlışa bak. Bak. Tatlı inek Rina ile dalga geçiyorlar ve onun sandviçiyle. Çok kaba. Julie Rina'nın gazozunu elinden alıyor. Daha fazla hamburger yok. Aa, bu kabadayılar kontrolden çıktı. Bu ikisi Rina'nın nefis yemeğini tam önünde yiyorlar. Bu çok özel bir zalimlik. Görüşürüz. Yemek için sağ ol. Ah, siz bittiniz. Rina annesini çağırıyor.
Bayan polis binada. Dağılın. Siz kabadayılar saklansanız iyi olur. Rina, wow! Şu an şahane görünüyorsun. Julie ve Mark onun kuyruğu mu? Bu harika. Wow! Çabuk kaç! <laughs> Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Ne maceraydı ama. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve sayfamıza abone olmayı unutmayın. Umarım siz de bizim kadar videolarımızı merak ediyorsunuzdur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Barışla kalın.